Merhabalar, Delta P L C sıfırdan Öğren serisinin on yedinci videosunda timer nedir, timer nasıl çalışır bunu işleyeceğiz. Şimdi timerlar yüz milisaniye, on milisaniye ve bir milisaniye olmak üzere üç çeşitte Delta P L C'ler içerisinde kullanılmaktadır. Şimdi şurada bir örneği var. V P L Soft'ta kullanılan X sıfır kontağı gelirse X sıfır input'u timer saymaya başlıyor. Bakın burada X sıfır geldiği sürece timer yukarı doğru sayıyor. Fakat X sıfır gittiği anda, yani bu kontak off olduğu anda timer da sıfırlanıyor. Daha sonra X sıfır tekrar geliyor şurada ve hemen, e, timer tekrardan saymaya başlıyor. Önünde kontak şart sağlandığı için ve ardından on saniye sonra, çünkü T sıfır bakın şu ta-, aralıkta yüz milisaniye timer olduğu için yüz milisaniye çarpı yüz on saniye tekabül ediyor. on saniye sonra timer çıkışını veriyor şurada arkadaşlar ve ardından timer'ın kontağı Y sıfırın önünde bulunduğu için Y sıfır da şurada artık aktif oluyor timer'la beraber. Şimdi yüz milisaniye timer'lar T sıfırdan yüz doksan dokuz dahil timer yüz doksan dokuza kadar, alt program için kullanılabilir olan timer'lar yüz doksan iki ile yüz doksan dokuz arası ve toplayıcı timer'larda timer iki yüz elliden timer iki yüz elli beş dahil toplamda altı adet kullanılmaktadır. on milisaniye olan timer'larda iki yüzden başlayıp timer iki yüz otuz dokuza kadar toplam kırk adet, iki yüz otuz dokuz dahil. Timer kırk ile timer, e, iki yüz kırk ile iki yüz kırk beş arası da altı adet toplayıcı timer ve bir milisaniye olarak da yine toplayıcı olarak kullanılabilen timer'lar toplamda dört adettir. Timer iki yüz kırk altıdan başlayıp timer iki yüz kırk dokuz dahil olmak üzere. Şimdi timer'da ilk parametre timer numarasıdır. İkinci parametre de şurada görmüş olduğunuz yüz mesela set değeridir. Set değeri sabit sayı girilebileceği gibi data register olarak da tanımlanabilmektedir. Şimdi biz yüz milisaniye, on milisaniye, bir milisaniye timer olarak üç çeşit olduğunu gördük. Burada küçük bir örnek yapalım. Şimdi bu kullanılabilir aralıklar arkadaşlar önemlidir. Fakat, e, P L C modellerine göre değişebilir. En başta bu D V P serisi olan, e, C P U modelleri için timerların değer aralıklarıdır. Ve A S serileri için ya da A H serileri için bu aralıklar farklılık gösterebilir. Burada C P U'yu ilk elinize aldığınızda bunun, e, kullanıcı manuelinden timerların aralıklarına bakabilirsiniz. Fakat biz burada bir timer'ın nasıl çalışacağına ve nasıl işlem gösterdiğine dair, nasıl reaksiyon gösterdiğine dair küçük bir örnek yapıp bu videoyu bitirelim. Şimdi, e, yeni bir proje oluşturuyorum ben. Burada S S ikinin, e, C P U olarak S S iki kullanıp onun simülatörüyle çalışma yapacağız. Program kısmına gelip new, e, new deyip arkadaşlar yeni diyerek yeni projeyi oluşturdum. Ladder diagram, e, bizim programlama dilimiz olacak. L D M sıfır yani M sıfır kontağını ekledim buraya. Timer T sıfır Ee, biz yüz yazarsak buraya arkadaşlar on saniye yapar. Çok uzun sürmemesi adına otuz yazıyorum ben, üç saniye. Ardından şuraya gelip e, Y sıfır çıkışımızı ekleyelim. Ve buraya gelip arkadaşlar şöyle T sıfır yani timer'ın kontağını ekleyelim. Bir tane daha network ekledim ben buraya. Buraya da, burada da M biri ekleyelim kontak olarak. Timer T bir diyelim, D sıfır diyelim. Ardından bir çıkış verdirelim burada da. Y bir çıkışını verdirelim ve şuraya kontağımızı ekleyelim. Bu da T bir olsun arkadaşlar. Sonra online olup bunu gönderelim simülatörümüze. Sonra izleyelim e, buradaki işlemleri. E, driver stop diyor. Hemen ben açayım şuradan bakalım com geri. Evet, stop'ta bunu start aldıralım öncelikle. Ardından tekrardan online olmayı deneyelim. Ve transfer deyip bu timer projesini, program örneğini simülatörümüze yollayalım. Öncelikle şurada M sıfıra bakacağız. Fakat önce şuna da dikkat etmemiz gerek. Şurada driver'ımız stop'ta hala. P L C'yi de run'a çekelim bu şekilde. M sıfır gelecek. üç saniye sonra Y sıfır çıkış verecek. bir, iki ve üç çıkış verdi. Peki az önce anlattığımız uygun şeyler oluyor mu? Set on yarıda kesildi. Set off bakın sıfır oldu. Tekrardan set on, tekrardan izleyelim. Tekrardan sıfır oldu. Set on, bir, iki ve üç, ardından arkadaşlar Y sıfır çıkışımızı verdi. Burada D sıfıra yani data register'ına elli değerini atayalım. Yani beş saniye saymasını isteyeceğim. T bir yüz milisaniye timer. M bir aktif ettim. bir, iki, üç, dört ve beş. Ardından çıkışımızı verdi. Peki burada on milisaniye timer denemek istesek ne yapacaktık? T iki yüz bir yazalım buraya. Ardından bunu projeyi tekrardan gönderelim simülatöre ve on milisaniye timer'ın çalışmasını izleyelim. Ardından bu videoyu da bitireceğiz arkadaşlar. Transfer deyip e, bunu simülatöre gönderiyorum ben şu an. E, timerlar sıkça kullanacağımız e, instruction komutlar olacağı için önemli bir konu burası da. Şimdi D sıfır mesela on milisaniye ile çarpacağımız için ben D sıfırın değerini iki yüz yapacağım. Böylece iki saniye sonra Y birin çıkış vermesini isteyeceğim. Şimdi M biri aktif ediyorum arkadaşlar. bir ve iki ardından e, çıkışı verecek. Ama e, şöyle bir durum var. Biz burada şunu unuttuk. T biri T iki yüz bir yapmayı unuttuk. Bunun için özür diliyorum. Şöyle iki yüz bir yapalım. Online olalım ve gönderelim. Çünkü timer iki yüz bir yaptık fakat kontağı hala T bir, timer birin kontağı kalmıştı orada. E, bunu tekrar transfer edip tamam diyelim. Şu an e, gönderiyor arkadaşlar. Tamama basalım. Ardından M biri tekrar aktif etmeden önce D sıfıra iki yüz değerini atayalım. Ve iki saniye sonra çıkış verecek mi bakalım. Set on, bir ve iki arkadaşlar. Çıkışı verdi görmüş olduğunuz gibi. Peki niye yüz milisaniye ya da on milisaniye timer kullanayım ki diye düşünebilirsiniz. Şöyle, şimdi biz buraya yirmi yirmi beş yazıyorduk. Şimdi mesela iki yüz yerine şunu yazabiliriz. Örnek veriyorum, işte iki saniye otuz sekiz salise sonra çıkış versin diyorsak iki yüz otuz sekiz yazıp buraya arkadaşlar M biri tekrardan aktif ettiğimizde iki saniye otuz sekiz, e, salise sonra aslında arkadaşlar burada çıkışımızı almış olacağız ya da bir milisaniyede daha böyle hassas ince ayarlar yapabiliyor olacağız. Bu da timerlar konusuydu arkadaşlar. Timerlar bu şekilde. Timer bu şekilde ekleniyor. Yani buraya gelip, e, çift tıkladığınızda T M R, sonra timer numarası elli, örnek veriyorum T elli, ardından buraya bir değer yazmanız gerekiyor. Ya da buraya bir data register atamanız gerekiyor. Ardından timer komutunu kullanabilirsiniz. Siz de bu şekilde simüle ederek de zaten çıkışlarını izleyebilirsiniz. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.